İç denetim bildiğiniz gibi değil artık. Yani kökten bir değişim yaşanıyor.
Evet.
Pandemi belki fitili ateşledi ama teknoloji ve verimlilik arayışı bu dönüşümü zaten hazırlıyordu sanki.
Kesinlikle.
Konu artık sadece ofiste olup olmamak değil, çok daha derin. Bu derinlemesine dalışta bize ilettiğin kaynaklara odaklanacağız. Yani uzaktan ve hibrit modeller iç denetimi nasıl yeniden yazıyor, ona bakacağız.
Hı hı.
Amacımız da şu, bu yeni denetim evreninin en can alıcı noktalarını, risklerini ve özellikle senin için taşıdığı anlamı damıtmak.
Kesinlikle öyle. Bu sadece bir çalışma şekli değişikliği değil aslında. Tam bir zihniyet devrimi. Kaynakların da altını çizdiği gibi denetçi artık sadece geçmişe bakan bir kontrolcü değil, geleceğe odaklanan stratejik bir danışman kimliğine bürünüyor.
Değil, evet.
Bu geçiş neden kaçınılmaz ve kurumlar için ne ifade ediyor? İşte kaynaklar bu sorulara bayağı ışık tutuyor.
Peki bu yeni modeller tam olarak ne demek? Kaynaklara bakınca anlıyorum ki hani herkese uyan tek bir reçete yok galiba, değil mi?
Yok, kesinlikle yok.
Farklı yaklaşımlar tarif ediliyor orada.
Çok doğru. Kaynaklar mesela tamamen uzaktan modeli tanımlıyor. Sonra ofis öncelikli hibrit var. Bir de uzaktan öncelikli hibrit var. Yani hangi modelin seçildiği aslında kurumun kültürü hakkında, risk alma eğilimi, teknolojiye ne kadar hazır olduğu, bunlar hakkında bize çok şey söylüyor.
Anladım. Avantajları da var tabii.
Avantajları bariz, maliyet düşüşü olabilir, coğrafi sınırlama olmadan daha geniş bir yetenek havuzuna ulaşım.
Esneklik artıyor.
Aynen, esneklik artıyor. Ama işte madalyonun diğer yüzü de var.
Nedir o zorluklar?
Kurum kültürünün zayıflaması riski mesela. Özellikle yeni işe başlayanlar için mentorluk eksikliği, hani o yüz yüze etkileşim azalınca.
Doğru, o önemli. Ve tabii sanal iletişimin getirdiği zorluklar, yanlış anlaşılmalar falan olabiliyor.
İşte burası gerçekten heyecan verici. Teknoloji sadece uzaktan çalışmayı bir seçenek haline getirmiyor anladığım kadarıyla, denetimin özünü değiştiriyor.
Aynen öyle. Kaynaklar diyor ki o klasik örneklemeye dayalı yöntemler artık yetersiz kalıyor gibi.
Tam üstüne bastın. Veri analitiği sayesinde artık küçük bir örneklem yerine milyonlarca işlemi, yani popülasyonun tamamını %100'ünü analiz etme gücümüz var.
Vay canına, %100.
Evet, sürekli denetim yaklaşımlarıyla da hatalar veya potansiyel usulsüzlükler neredeyse gerçek zamanlı olarak belirlenebiliyor.
Anlık tespit yani.
Gibi. Bir de robotik süreç otomasyonu, yani RPA dediğimiz teknoloji var. Banka mutabakatı gibi zaman alan, tekrarlayan işleri devralıyor.
O Protiviti vaka çalışması çok çarpıcıydı kaynaklarda. Evet, evet.
RPA ile bir talep denetim süresi 6 dakikadan sadece 22 saniyeye inmiş.
İnanılmaz! %90'ın üzerinde bir verimlilik sıçraması bu.
Kesinlikle. Yapay zeka, AI ve makine öğrenmesi ise işin boyutunu daha da ileri taşıyor. Riskleri önceden tahmin etme, hatta sözleşmeler veya e-postalar gibi yapılandırılmamış verileri anlama.
Yani metinleri falan okuyup analiz edebiliyor mu?
Evet, o konuda müthiş potansiyeller sunuyor. Ancak kaynaklar bir uyarıda da bulunuyor. Önemli bir nokta. AI'ın kara kutu olmaması lazım. Yani nasıl karar verdiğinin anlaşılabilir olması gerek. Şeffaflık önemli.
Anladım, mantıklı. Bu teknolojik sıçrama etkileyici ama kaynaklar aynı zamanda madalyonun diğer yüzüne, yani risklere de bayağı yer ayırmış.
Hı hı.
Bu yeni çalışma düzeni ne gibi tehlikeler barındırıyor? Siber güvenlik ve suistimal konuları öne çıkıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. En başta siber riskler. Uzaktan çalışma modeli siber saldırganlar için potansiyel giriş noktalarını artırıyor maalesef.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, çalışanların kişisel cihazları, belki yeterince güvenli olmayan ev ağları, bunlar hep yeni risk vektörleri oluşturuyor.
Anladım. Peki ne yapmak lazım?
İşte bu noktada çok faktörlü kimlik doğrulama, hani şu sadece parola yetmez, telefona kod gelir ya, o mesela.
Ha, evet. Evet.
Ve güvenli sanal özel ağ, yani internet bağlantınızı şifreleyerek koruyan tüneller gibi kontroller hayati önem taşıyor. Bunlar artık standart olmalı.
Peki ya suistimal riski? Fiziksel gözetim azalınca?
Maalesef o da artabiliyor. Fiziksel gözetimin azalması ne yazık ki bazıları için fırsat yaratabiliyor. Kaynakların özellikle vurguladığı bir nokta var. Üst yönetimin tavrını sanal ortamda doğru değerlendirmek.
O nasıl oluyor sanal ortamda? Zor olsa gerek.
Çok daha zor ve çalışanlar için psikolojik güvenliği sağlamak. Bu da artık çok daha kritik ve zorlu. Bu yüzden COSO gibi genel kabul görmüş iç kontrol çerçevelerinin de bu yeni dijital gerçekliğe adapte edilmesi şart.
Kontrollerin tasarımı falan değişmeli diyorsun yani.
Kesinlikle. Özellikle kontrollerin tasarımı ve görevler ayrılığı prensibi açısından uyarlanması gerekiyor.
Peki tüm bu teknolojik ve yapısal değişimlerin ortasında insan faktörü nerede duruyor? Sonuçta bu işi yapanlar yine denetçiler, liderler.
Çok doğru bir soru. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, başarının kilidini açan anahtar yine insan ve kültür.
Hangi beceriler öne çıkıyor peki?
Sanal ortamda iletişim kurabilme, işbirliği yapabilme, empati, aktif dinleme gibi yumuşak beceriler her zamankinden daha değerli hale geliyor. Denetçilerin teknik yetkinlik seti de genişlemek zorunda tabii. Veri analitiği yorumlama becerisi, temel cyber güvenlik farkındalığı. AI gibi teknolojilerin denetime etkisini anlama.
Aynen öyle. Yeni beceriler gerekiyor. Kaynakların da işaret ettiği gibi Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü IAA, bu alanın küresel meslek örgütü biliyorsun.
Evet, ya.
Onların standartları gereği sürekli mesleki gelişim, CP, yani bilgileri güncel tutmak için sürekli eğitim almak bir zorunluluk. Bu CIA, sertifikalı iç denetçi gibi ünvanların sürdürülmesi için de önemli zaten.
Liderlik nasıl değişiyor peki?
Liderlik anlayışı da evriliyor. Artık sıkı kontrolden ziyade güvene dayalı, özerklik tanıyan bir yaklaşım lazım. Ve özellikle sanal ortamda yapılandırılmış mentorluk imkanları sunmak çok önemli. Psikolojik olarak güvenli bir ortam yaratmak, hatalardan ders çıkarılmasını ve yenilikçiliği teşvik ediyor bu.
O zaman özetle şöyle diyebilir miyiz? Uzaktan ve hibrit denetim artık geçici bir durum değil, kalıcı bir paradigma kayması.
Kesinlikle kalıcı.
Teknoloji bu değişimi mümkün kılıyor ama asıl başarı ortaya çıkan yeni riskleri etkin yönetmeye, doğru kontrolleri tasarlayıp uygulamaya, insan becerilerini sürekli geliştirmeye ve tabii sağlam bir kurum kültürü inşa etmeye bağlı.
<laughs> Çok güzel özetledin.
Denetçinin rolü de teknikerlikten çıkıp daha stratejik bir danışmanlığa doğru net bir şekilde kayıyor anladığım.
Kesinlikle. Ve senin için son bir kışkırtıcı düşünce bırakayım. İç denetim sadece geçmişteki hataları bulmaktan çıkıyor artık. Gelecekteki riskleri öngören ve kuruma stratejik yönlendirme sağlayan bir role doğru hızla ilerliyor. Kaynaklar diyor ki, buradaki asıl meydan okuma sadece teknolojiyi benimsemek değil, aynı zamanda denetim komitesi gibi üst düzey yönetişim yapılarının da bu değişime ayak uydurması lazım.
Yani beklentiler değişmeli. Aynen öyle. Artık statik, geriye dönük raporlar yerine dinamik, ileriye dönük içgörüler beklemeliler. Peki bu teknolojiyle güçlenmiş, öngörü odaklı yeni güvence anlayışı senin dünyandaki güven ve kontrol mekanizmalarını nasıl etkileyebilir? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.